Oradan gelinsin. Neden?
Bombardımanı kim yaptı?
Bunu Amerikalılar yaptılar, Fransızlar yaptılar. Yapıldı. iki bin dokuzda sınırdaki mayınları sökmeye başladık. iki bin on birde mayınlar bitti, iki bin on birde savaş başladı. Ve Suriye'nin kuzeyindeki bölge boşaltıldı, oraya bir P K K kuruluyor. Şimdi bunların hepsi tesadüf mü?
Bir stratejik planlama vardı.
Bunların hepsi tesadüf olur mu? E olmaz. Değil de zaten. Ve amaç ne?
Mevcut durumda,
Bakın Türkiye'de Türk-Kürt çatışması çıkartamadılar. Alevi-Sünni çatışması çıkartamadılar. Laik anti-laik çıkart- çatışması çıkartamadılar. Ama şimdi demografik dengeleri değiştirip Türkiye'nin geleceğinde bir iç çatışmayı çıkartıp biz o çatışmayla meşgulken Irak'ı ve Suriye'yi böldükleri gibi Türkiye'yi de bölmeyi hedefliyorlar.
şimdi burada şöyle bir Suriyeli meselesinde tartışma şöyle gidiyor.
Evet. Onun için Suriyelilerin tamamı Türkiye'nin dostları olarak geri dönecek. Bakın biz insanları böyle araçlara bindirelim, kapının önüne koyalım veya A K P'nin yaptığı gibi Avrupa'yı tehdit etmek için hadi sizi yolluyoruz demiyoruz. Gideceğiz. Beşar Esad'la el sıkışacağız.
Esad isteyecek mi?
Ee, isteyecek tabii. Onu da daha yeni istedi zaten. Yollayın bu nüfusu. Onun da çalıştıracak insana ihtiyacı var. Tarlaların ekilmesi lazım. Binaların inşa edilmesi lazım. Bu nüfus. Biz Avrupa'ya şunu söyleyeceğiz. Avrupa Birliği'ne. Ee, Avrupa Birliği'ne de tam üyeliğin olmayacağını düşünüyoruz. Onun için Avrupa Birliği'ne diyeceğiz ki biz tam üyelik dışında bir yeni ilişki modeli geliştirelim. Sizin de çıkarınız olsun, bizim de çıkarımız olsun. Üstelik biliyoruz ki eğer Suriyeliler Türkiye'de kalırsa bugün Orta Doğu'nun sınırları Orta Doğu şeyde bitiyor, Gaziantep'te bitiyor, Şanlıurfa'da bitiyor. yirmi sene sonra Suriye şeyin sınırları, Orta Doğu'nun sınırları nerede bitecek biliyor musunuz? Edirne'de bitecek. Ve Orta Doğu'daki her jeopolitik sarsılma Berlin'i, Varşova'yı, Paris'i derinden vuracak. Gelin Suriyelilerin Türkiye'de kalmasını finanse etmeyin. Suriyelilerin Suriye'ye dönmesini finanse edelim. Türk firmaları Suriye'nin kuzeyini inşa etsinler. Türkiye'den dönecek Suriyeliler bu firmalarda çalışsınlar. Kendi vatanlarını yeniden inşa etsinler. Ve e, biz böylece bu Türkiye'ye karşı komployu, bölgeye karşı komployu ortadan kaldıralım. Suriye ile de dost ve kardeşçe ilişkiler kuralım. Suriye'nin yeniden imarına yardımcı olalım. iki bin on bir öncesindeki politikalarımıza dönelim çizgisindeyiz.
Burada şöyle bir şey oluştu e, hocam. Şimdi Suriyeli karşıtlığı sanki onlar keyiften geldiler veya başka şeyden geldiler. Çünkü bir reaksiyon var, tepki var. Yani dönem dönem çok e, insani olmayan tepkiler de yaşıyoruz. O zaman sizin ağzınızdan böyle bir çağrı da alalım insanlara. Yani o insanların da kurban olduğu, bu insanların ciddi bir şekilde keyfinden, evlerinden e, çıkıp gelmediğini falan söylemek gerekiyor.
Şimdi bakın, e, Bu insanlar bir iç savaştan kaçtılar. Kaçmaya zorlandılar. Yani benim ifademle e, gelmeleri için bombalandılar Türkiye'ye. Bir komploydu. Bunu devlet aklının görmesi lazımdı. Görmediler. Şimdi onlara vatandaşlık verip Türkiye'de tutmanın yolları aranıyor A K P tarafından, yeni bir oy potansiyeli olarak görülüyor. Bu çok tehlikeli bir oyun.
Bundan ayrı olarak soruyorum.
Bu çok, çok tehlikeli bir oyun. Buna asla girilmemeli. Türkiye'nin temel hedefi bu insanların vatanlarına geri dönmesi olmalı. Ama öte yandan bir gerçeği de ifade edelim. Bugün e, belirli coğrafyalarda, isim vermeyeyim ama belirli coğrafyalarda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, Türkler bölgeyi boşaltıyorlar Güneydoğu Anadolu'da. İlçe ilçe.
Bilgi.
Bilgi. İlçe ilçe boşaltıyorlar.
Belirli coğrafyalar dediğiniz coğrafya
Canım Güneydoğu Anadolu'da işte Hatay, Gaziantep, Kilis, Şanlıurfa ondan sonra ekseninde Suriyeli nüfusu Türk nüfusunu aşmış durumda. Hatay Belediye Başkanı diyor ki iki sene önce, on bir sene sonra burada diyor nüfuslar yüzde elli yüzde elli olacak. Bizim çocuklarımız ne yapacak? Doğru bir söylem. Doğru bir söylem. Şimdi Reyhanlı'da sınırda olaylar oldu biliyorsunuz. Daha birkaç gün önce. Nedeni ne? Orada bir e, ÖSO grubu var. Mafya grubu kardeşim. Bu mafya grubu biraz önce bahsettiğimiz uyuşturucu işini yapıyor. Bunların sahibi olduğu beş ton uyuşturucuya İskenderun'da el konuldu. Ve evet, ve bunun üzerine bu grup Reyhanlı'da ortalığı karıştırmaya başladı.
İskenderun Limanı'nda yapılan operasyon diyorsunuz.
Bu grubun sahibinin Reyhanlı'da elli tane dairesi var. Bu grubun sahibinin Hatay'da Yenikent tarafında namütenahi arazileri var. Ve şimdi Reyhanlı'da bu adam dört milyonluk bir araba, araçla, jiple dolaşıyor. Sivil bir ordu kuruyor adeta. Bunları görmediğimizi mi zannediyorsunuz? Bunlar Türkiye için milli güvenlik tehdididir. Suriye'de çatışmada ölen bir ÖSO'cunun cenazesini silahlı yaptılar. Kaymakam yasaklamış olmasına rağmen. Şehrin içinde silahlı konvoy oluşturdular. Burası Türkiye Cumhuriyeti toprakları. Türk Silahlı Kuvvetleri dışında, jandarma ve polis dışında kimse silah taşıyamaz. Haddine değil. Üstelik Türk devletinin temsilcisi oradaki en büyük mülki amir. Kaymakam emir veriyor, olmayacak diyor ve buna rağmen yapıyorlar. Bu Türk devletinin çiğnenmesidir. Biz buna izin vermeyiz. Adamı kulağından tuttuğu gibi atarız sokağa.
Evet. Sayın Özdağ, aslında e, programda sorulması gereken çok soru var ama zamanımız da ne yazık ki e, daraldı.
Bir ikinci program yapalım.
Yapalım lütfen.
Bir cümlelik bir soru soru, bir cümlelik alsak yanıt.
Buyurun.
Bilim konusunda hocam az önce eleştiriler yaptı ya. Programın başında da İHA SİHA konusunda çok ciddi bir şekilde e, olumlu konuştunuz.
Tamam, doğru.
Savunma sanayi konusunda. E, bu da bilimle. Yani bu bir tezat olmadı mı? Çelişki olmadı mı?
Hayır. Hiç teknik detayına girmeyelim.
Programdan sonra anlatayım işi.
Peki programdan sonra anlatmadan önce son sorum olsun. Çünkü seyircilerimiz de oldukça merak etmiş.
Evet.
FETÖ'yle mücadelede biliyorsunuz bir e, bakanlığın e, olduğunu söylemiştiniz. Herkesin de bildiğini söylemiştiniz. Paylaşır mısınız bizim?
Hayır.
Peki.
Yetkilileri uyardınız mı mesela bu konuda?
Hangi yetkililerin kim tarafından nasıl uyarıldığını gayet iyi biliyorum. Ben de e, bu konuda e, bir e, bir bir yetkiliye e, bilgi ilettim.
Mesela bakan dahil olmak üzere.
Ben bakanın işin içinde olduğunu düşünüyorum.
Bakanın da işin içinde olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet.
Bakan da işin içinde ama e,
Evet.
Çünkü suç duyurusunda mı bulunacaktınız?
Ümit Özdağ, yani bunu biliyorsunuz
Hayır, bu siyasi bir mücadele. Bakın ben öyle suç duyurularıyla bulunmuyorum. Ben siyasi bir mücadele veriyorum. Hukuki mücadele devletin işi. Hukuki mücadele devletin işi.
ama bilerek susmak olmuyor mu bu Ümit Özdağ?
Efendim?
Bilerek susmak olmuyor mu? Mücadele.
Bildiğim her şey, bildiğim her şeyi açıklasam doğru olmaz. Yani her şey e, açıkta konuşulmaz. Her şey paylaşılmaz. Bazı şeyler konuşulmadan halledilmek zorundadır. Devlet terbiyesi bunu gerektirir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz
Sağ ol.
Bir şey söylemediniz ama nereden başlanacağınızı, yarın bir ziyaret, bir yolculuğu varmış galiba.
katıldığınız için. Yarın bu saatlerde neredesiniz?
Ee, evet, yarın bu saatlerde
Onu kaç, unut.